Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hacla ilgili hadisleri okuyoruz. Efendimizin pratik uygulamasını öğreniyoruz. Bu Allah'ın lütfudur ve bütün bilgileri Efendimiz'den gelen, bize ulaşan, Rabbimizden Efendimiz'e, Efendimiz'den de bize gelen bilgileri öğrenmemiz biliyorsunuz büyük bir şereftir. Dünyanın en büyük şerefidir. O bilgilere iman ve o bilgilerle yaşamak ve samimi olmak. Allah bize yardım etsin. Ve hac ana başlık Buhari'nin sahihi 1575 numaralı hadis. 1575 numaralı hadis. Ömer'in oğlu Abdullah anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye hac için geldiğinde Mekke'ye Seniyetül Ulya adlı yukarı bölgeden girer, Seniyetül Süfle adlı aşağı bölgeden de çıkardı demiştir. Girdiği bölge Seniyetül Ulya ve ayrılırken ayrıldığı bölgede Seniyetül Süfle diyor Abdullah İbni Ömer. Bu sahabi çok dikkat ederdi Efendimizin hayatına. O nerede ne yapar aynısını yapmaya çalışırdı ve bize işte Mekke'ye Efendimizin girdiği ve Mekke'yi terk ettiği yerlerde böylece bize bildiriyor. Ömer'in oğlu Abdullah'tan 1576 numaralı hadis Kitabul Hac, ana başlık Hac ve Buhari'nin sahihi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye Batha bölgesindeki Feniyetül Ulya adlı yüksek bir yerde bulunan Geda'dan girer. Biraz da ayrıntısını söyledi. Feniyetü Süfla adlı bir bölgeden de çıkardı diyor. Mekke'yi terk ederdi diyor Ömer'in oğlu Abdullah. Ayşe annemiz şöyle diyor, 1577 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi ana başlık hac. Nebi Aleyhisselam Mekke'ye geldiği zaman en yüksek tepeden girer, en aşağı esfel tepeden de çıkardı demiştir. 1578 numaralı hadis Ayşe annemiz, Resulullah Mekke'nin fethedildiği yıl Mekke'ye Geda adlı yerden girmiş. Evet, sadece hac için değil demek ki Mekke fethi senesinde de Mekke'ye Geda adlı yerden girmiş. Çıkarken de Küda adlı Mekke'nin yüksek bir yerinden, tepesinden çıkmıştır. Hac için farklı uygulaması var. Fetihte farklı uygulaması var. Ayşe annemiz 1579 numaralı hadis Nebi Aleyhisselam Fetih yılı Mekke'ye Keda adlı şehrin yüksek tepesinden girmiş. Hişam şöyle demiş: Urve hem Keda hem de Küda adlı yerlerden Mekke'ye girerdi. En çok Keda'dan girerdi. Keda evine en yakın yerdi. Keda evine en yakın yerdi. Ve 1582 numaralı hadis. 1582 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi ana başlık hac. Cabir bin Abdullah, Allah kendilerinden razı olsun, şöyle anlatır. Kabe inşa edilirken Nebi Aleyhisselam ile amcası Abbas birlikte taş taşıyordu. Abbas Nebi Aleyhisselam'a izarını boynuna al dedi. Birden Resulullah yere yığılıverdi. Gözleri semaya dikilmişti. Daha sonra bana izarımı göster buyurdu ve izarını alıp üzerine bağladı. Bu olay Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha peygamber olmadan önce gerçekleşti. Kureyşler Kabe'yi yıkıp yeniden yapmışlardı. İşte o zaman bu olay yaşadı. Efendimizin bir daha mahrem yerlerini kimse görmedi. Buhari bu hadisten önce ilgili ayet-i kerimeleri almış. İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi İsmail Aleyhisselam'la birlikte yaptığını anlatan ayet-i kerimeler Bakara 125, 126, 127 ve 128. Ayet-i kerimeleri almış ve gerçekten Kabe Hazreti Adem Aleyhisselam tarafından yapılmıştır rivayetleri var ama Kur'an'ın tekrar yapıldığını anlattığı ayetler, Kur'an'ın ayetleri ise Hazreti Adem'in değil Hazreti İbrahim'in yaptığı zamanı anlatıyor. Hazreti Adem'le ilgili bilgiyi vermiyor ama sadece Kabe'nin, beytin temelleri var. Bundan da belki rivayetlerden de öğreniyoruz. Bundan da önceden Hazreti Adem tarafından yapıldı ve yeryüzünde Allah'a ibadet edilsin diye yapılan ilk evdi Kabe ve sonra daha sonra Kureyş tarafından ve daha sonra Müslümanlar tarafından değişik dönemlerde Kabe yeni baştan yapılmış oldu. 1583 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık hac. Ömer'in oğlu Abdullah anlatıyor. Nebi Aleyhisselam Ayşe hanımına, Ebu Bekir'in kızına şöyle demiş. Biliyor musun senin kavmin Kureyş Kabe'yi inşa ederken İbrahim'in temellerine göre daha küçük yaptı. İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı Kabe'nin genişliği şu anda biliyorsunuz. Yani görenler bilir, görmeyenler de zaten resimlerden de görüyorsunuz. Hicri İsmail denen bir bölge var. Şöyle biraz yüksek, az bir yüksek duvar gibi ve o Kabe'nin yanı başında tavaf eden Müslümanlar onun dışından tavaf ederler. Orası da Kabe'dendi. Muhammed Aleyhisselam bunu böyle söylüyor.
Kabe'den de daha sonra Kureyş imkanı olmadığından dolayı Kabe'yi bu hale getirdi. Bunun üzerine Ayşe Nebi Aleyhisselam'a, ey Allah'ın Resulü sen Kabe'yi İbrahim'in attığı temellere göre yeniden yapamaz mısın diye sorunca Resulullah, eğer kavmin küfürden yeni çıkmış olmasaydı muhakkak yapardım. Önce ne diyor Peygamberimiz? Kabe'yi inşa ederken kavmin Kureyş İbrahim'in temellerine göre daha küçük yaptı. Peki ya Resulallah sen değiştir bunu deyince annemiz Peygamberimize dedi ki yani küfürden yeni çıktı. İşte Muhammed Kabe'mizi de bozuyor diyerek tekrar küfre dönmelerinden korktuğumdan dolayı yapmıyorum dedi. Abdullah İbni Ömer muhakkak ki bu sözü Ayşe Resulullah'tan işitmiş. Ben peygamberin Kabe'nin hicre yakın, Hicri İsmail o bölüm iki köşesini istilam ettiğini sanmıyorum. Ne var ki Kabe İbrahim'in attığı temellere göre tamamlanmamıştır. Gelecek mi bilmiyorum. Evet gelecek. Tekrar Abdullah İbni Zübeyir İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı gibi, Muhammed Aleyhisselam'ın istediği gibi yaptı. Ama Haccac tekrar onu eski haline getirdi. Hadisleri okumaya devam edelim. Ayşe annemiz şöyle der. Kitabul Hac, Buhari'nin sahihi, 1584 numaralı hadis. Nebi Aleyhisselam'a Hicr duvarının, yani Kabe'yi düşünün, yanı başında şöyle bir ne diyelim bir metre kadar var mı yok mu bilmiyorum, bir duvar var ve insanlar orada namaz da kılarlar ama tavaf edilirken o duvarın dışından tavaf edilir. İşte Hicr duvarının Kabe'ye ait olmadığını, olup olmadığını sordum. Bana evet diye cevap verdi. Orası Kabe'ye ait dedi Peygamberimiz. Neden burayı Kabe'ye sokmamışlar ya da Kabe'yi neden buradan itibaren yapmamışlar diye sordum. Kavmin Kureyş orayı içeriye katma bütçesi bulamadı. Yani imkanları olmadı. Bundan dolayı orayı dışarıda bıraktılar buyurdu Efendimiz. Kabe'nin kapısı neden yüksektedir diye sordum Efendimiz size. Ayşe Hanım soruyor, biliyorsunuz Kabe'nin kapısı epey yüksek. Bana kavmin Kabe'ye istedikleri kimseleri sokmak, istemedikleri kimseyi sokmamak için böyle yaptılar dedim, dedi Efendimiz. Ve devam etti. Eğer kavmin cahiliyet dönemine yakın bir zamanda olmasaydı ve bundan dolayı inkarları söz konusu olmasaydı, inkarlarından endişe etmeseydim, muhakkak ki Hicr duvarını Kabe'nin içine alır, Kabe'nin kapısını da yer seviyesine indirirdim diye cevap verdi. Ve böylece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam dönemindeki gibi yapmak istediğini söyledi. Ve devam ediyoruz. Ayşe annemiz 1585 numaralı hadis, Kitabul Hac, Buhari'nin sahihi. Resulullah bana eğer kavmin küfürden yeni çıkmış olmasaydı Kabe'yi yıkar, sonra İbrahim'in attığı temeller üzerine yeniden inşa ederdim. Çünkü Kureyşler binayı eksik bina inşa ettiler ve Kabe'ye bir kapı yaptılar. Ve buradan da öğreniyoruz ki Kabe'nin iki kapısı vardı.
Bütün Müslümanlar Kabe'ye girip çıkabiliyorlardı. Ama Kureyşler İslam'dan uzaklaştılar. Amr bin Luhay döneminden sonra İslam'dan uzaklaşan Kureyşler kendilerince Kabe'ye de bir değişiklik getirdiler. Hem eksik yaptılar hem de tek kapı yaptılar. Kapıyı yüksek yaptılar. Anahtarları kendi yönetimlerinde oldu. İstedikleri kimseleri Kabe'nin içine buyur dediler. İstemedikleri kimselere de, gariplere de sizin Kabe'ye girme hakkınız yok dediler. Bu uygulama biliyorsunuz hala böyle devam edip gidiyor. Ama Efendimiz diyor ki eğer bu kavmin İslam'dan yeni İslam'a dönmeleri yeni olmasaydı, imanları kavi olsaydı yıkardım. İbrahim Aleyhisselam temellerinde yapardım. Hicri İsmail'i de tekrar Kabe'ye katardım ve iki tane de kapı yapardım. Her Müslüman oradan girer çıkardı. Çok rahat bir şekilde diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tekrar 1586 numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Ana başlık hac. Ayşe annemizden Nebi Aleyhisselam şöyle der. Eğer kavmin cahiliyet döneminden henüz çıkmış olmasaydı Kabe'nin yıkılmasını emreder, dışarıda kalan kısmı içeriye alır ve kapısını yer seviyesine indirirdim. Kabe'ye biri doğuda biri batıda olmak üzere iki kapı yapardım. Bu şekilde onu İbrahim'in yaptığı şekle getirmiş olurdum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tekrar okuyorum. Eğer kavmin yani Kureyşler cahiliyet döneminden henüz çıkmış olmasaydı Kabe'nin yıkılmasını emreder, dışarıda kalan kısmı içeriye alır, yani Hicri İsmail bölümünü ve kapısını yer seviyesine indirirdim. Kabe'ye biri doğuda biri de batıda olmak üzere iki kapı yapardım. Kabe'ye biri doğuda ve biri batıda olmak üzere iki kapı yapardım. Bu şekilde onu İbrahim'in Aleyhisselam'ın yaptığı şekle getirmiş olurdum diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Urve şöyle diyor. İşte Abdullah, Zübeyir'in oğlu Abdullah Kabe'yi yıkmaya Abdullah İbni Zübeyir'in oğlu Abdullah'ın Kabe'yi yıkmaya sebep aldığı ya da onun Kabe'yi yıkmasına sebep bu hadistir. Yezid şöyle diyor. İbn Zübeyir Kabe'yi yıkıp yeniden inşa etmiş ve Hicr'den bir bölümünü Kabe'nin içine dahil etmişti. Bu sırada İbrahim'in koymuş olduğu deve örgüleri şeklindeki temelleri gördüm diyor Yezid. Cerir şöyle der, ben Yezid'e İbrahim'in attığı temellerin nerede olduğunu sordum. Bana gel hemen göstereyim dedi. Birlikte Hicr'e gittik. Bana bir yer işaretle gösterdi ve işte burasıdır dedi. Bu yer Hicr'den itibaren ölçtüm. Mesafe 6 zira civarındaydı. Yani böylece Abdullah İbni Zübeyir İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı hale getirdi. Fakat tekrar Haccac yıktı. Yine Kureyş'in temelleri üzerine bugünkü hale getirdi. Tek kapılı ve Hicr dışarıda.
Ve 1587 numaralı hadis, Abbas'ın oğlu Abdullah anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethedildiği gün Cenab-ı Allah bu beldeyi haram kılmıştır. Kutsaldır, dokunulmazdır ve kutsaldır. Bundan dolayı Mekke'deki diken kesilmez, Mekke'nin dikenleri kesilmez, avı avlanmaz. Buluntu malına da sahibini bulmak amacıyla ilanın dışında el sürülmez buyurmuştur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke dünya şehirlerinin anasıdır ve diğer dünya şehirleri gibi değildir. Allah burayı haram belde, kendisinin beldesi olarak saymıştır. Oraya kutsallığı veren Allah'tır. Üsame bin Zeyd, Kitabul Hac, Buhari'nin sahihi 1588 numaralı hadis. Ey Allah'ın Resulü, Mekke'de nereye ineceksiniz? Evinize mi? Bu soruya Nebi Aleyhisselam, Akil hiç ev bıraktı mı da ineceğim diye cevap verdi. Akil ve kardeşi Talip, Ebu Talib'in mirasını almışlardı. Cafer ve Ali mirastan hiçbir pay alamamıştı. Çünkü Akil ve Talip henüz Müslüman değillerdi Ebu Talip öldüğü zaman ve hicret etmemişlerdi. Cafer ve Ali ise Müslümanlardı. Ömer, Allah kendisinden razı olsun, Müslüman kafirin mirasçısı olamaz derdi. İbn-i Şihab şöyle der, sahabiler şu ayeti yorumlayarak birbirlerine mirasçı olacakları sonucuna ulaşmışlardı. İman edip de hicret edenler, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler ve muhacirleri barındırıp yardım edenler, yani ensar var ya, işte onların bir kısmı diğer bir kısmının dostlarıdır. İman edip de hicret etmeyenlere gelince, onlar hicret edinceye kadar size onların mirasından hiçbir pay yoktur. Ve miras ayetleri geldi daha sonra Nisa suresinde Müslümanlar arasındaki miras da böylece kaldırılmış oldu. 1589 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık cihat. Ebu Hureyre'nin rivayetine göre Nebi Aleyhisselam Mekke'ye gitmek istediği zaman şöyle demiş. Yarınki konaklama yerimiz, misafir olacağımız yer Allah'ın izniyle inşallah Beni Kinane'nin küfür üzerine ahitleştikleri yer olacaktır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani nerede konaklayacağı yer, yani Kinane oğullarının, Mekke'nin sakinlerinin bir yer zaman ki bir ahitleştikleri bir bölgeyi temel alıyor ve orada da tevhidin bayrağı dikiliyor. Ebu Hureyre Nebi Aleyhisselam Kurban Bayramı sabahı Mina'dayken şöyle buyurdu diyor. 1590 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. Biz yarın Beni Kinane bölgesine konaklayacağız ki Kureyşler ve Kinaneliler Muhassab adı verilen o bölgede Haşim oğullarına ve Abdülmuttalip oğullarına karşı peygamberi onlara teslim edene kadar onlarla kız alıp vermemek ve mal alıp satmamak üzere anlaşmışlardı.
Evet, 8-11 yıl falan önce, 11 yıl hatta 12-13 yıl önceydi. Müslümanlar Mekke'deler. Çok sayıları az, güçleri azdı. Kureyşler ve Kinaneliler birleştiler. Müslümanlara boykot, ambargo mu ne derler, boykot uygulamayı planladılar. Müslümanlara mal alıp satmayacaklardı. Onlardan kız alıp vermeyeceklerdi. Gerçekten 3 yıl Müslümanlar çok sıkıntılı günler yaşadılar. Allah o sıkıntıdan Müslümanları kurtardı. Sonra Mekke'den Medine hicreti nasip etti. Ve işte hicretten 8 yıl sonra Mekke Müslümanların oldu. Ve hicretten 10 yıl sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Haç'ta ya da Mekke'nin fethinden sonra konaklamak istediği yer olarak da burayı, yani o Muhassab adlı bölgeyi seçti. Evet, bu arada İmam Buhari ayetleri almış. İbrahim suresindeki ayetler, Maide suresindeki ayetler, yani Kabe ile, Beyt-i Haram'la, Mekke ile ilgili ayetleri almış. Ve biz hadisleri okumaya devam edelim. Allah'ın izniyle 1591 numaralı hadis Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Buhari'nin sahihi ana başlık hac. Kabe'yi cılız bacaklı Habeşli bir adam tahrip edecektir diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah en iyisini bilir. Kıyamet öncesi Kabe'yi cılız bacaklı, zayıf bacaklı Habeşli birisi tahrip edecektir. 1592 numaralı hadis, Müslümanlar Ayşe annemizden rivayet, Müslümanlar Ramazan orucu farz kılınmadan önce Aşura günü oruç tutarlardı. O gün Kabe'ye örtü örtülürdü. Allahu Teala Ramazan orucunu farz kılınca Resul-i Ekrem Aşura orucunu artık dileyen tutsun, dileyen de tutmasın buyurmuştur. Demek ki Ramazan orucundan önce Müslümanların tuttuğu oruç Aşura orucuydu. Aynı zamanda o gün Kabe'de de örtü yenilenirdi ya da Kabe örtülürdü. Ebu Said el-Hudri 1593 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurur. Yecüc ve Mecüc'ün ortaya çıkmasından sonra da Kabe'de mutlaka hem hac hem de umre yapılmaya devam edecektir. Evet, mutlaka Yecüc ve Mecüc çıktıktan sonra dahi hem hac ve hem de umre devam edecek. Şube Kabe hac edilemez duruma gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır.
Allah en iyisini bilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte Yecüc ve Mecüc'ten sonra Müslümanların güzel günler yaşayacağını söylüyor. Sonra bir rüzgar esecek, yeryüzündeki bütün Müslümanların ruhunu kabzedecek Rabbimiz. Hiçbir Müslüman kalmayacak. İşte o güzel günlerde Kabe'yi hac etmek ya da tavaf etmek devam edecek. Müslümanların hepsi öldükten sonra yeryüzüne de en şerliler kalacak, en ahlaksız insanlar kalacak. Yani kafirler, onlar üzerine de kıyamet kopacaktır diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 1594 numaralı hadis Ebu Vail anlatır. Şeybe ile birlikte Kabe'de bir yerde oturuyorduk. Şeybe bana burada Ömer de oturmuş ve şöyle demişti. Düşündüm ki Kabe'nin içinde ne kadar altın ve gümüş varsa hepsini fakirlere dağıtayım. Ömer Efendimiz böyle diyor. Ben de ona bunu Nebi Aleyhisselam ve Ebu Bekir yapmadılar dedim. Bunun üzerine Ömer onlar örnek alınacak kimselerdir diye cevap verdi. Ömer Efendimiz diyor ki düşündüm ki Kabe'de ne kadar altın gümüş varsa hepsini çıkarayım fakirlere dağıtayım. Burada ne duruyor diyor. Ebu Vail de diyor ki Şeybe diyor ki bunu Ebu Bekir ve Ömer yapmadılar. Bunlar senden daha hayırlı. Tamam diyor Ömer Efendimiz. İbn Abbas Nebi Aleyhisselam'dan 1595 numaralı hadis Kitabul Hac ana başlık. Kitabul Hac Buhari'nin sahihi. Kabe'yi yıkacak olan siyah çarpık ayaklı kimseyi Kabe'nin taşlarını teker teker söker bir şekilde görür gibiyim diyor Muhammed Aleyhisselam. Kabe'yi yıkacak olan siyah çarpık ayaklı kimseyi Kabe'nin taşlarını teker teker söker bir şekilde görür gibiyim. Ebu Hureyre 1596 numaralı hadis Kabe Habeşli ince bacaklı bir kimse tarafından yıkılacaktır. Ayşe annemiz Nebi Aleyhisselam bir ordu Kabe'ye saldırır ve o saldırganlar yere batırılır demiştir. Demek ki daha Kabe'nin yıkılma zamanı gelmeden önce Kabe'ye saldıracak olan bir ordu tamamen yere çakılacak. Allahu Teala onları cezalandıracak ama Kabe'nin yıkılma zamanı geldiği zaman da Kabe'nin yıkılma zamanı geldiğinde de Habeşli ince bacaklı bir kimse yıkacak. Hatta Efendimiz diyor ki birer birer taşların indirdiğini görür gibiyim. Ya Rabbi yardım et. 1597 numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Ana başlık hac. Ömer bir gün Hacer-ül Esved'e gelip onu öpmüş ve ben kesinlikle biliyorum ki sen sadece bir taşsın. Ne zararın ne de faydan var. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seni öptüğünü görmeseydim ben de öpmezdim diyor. Hacer Esved'i Peygamberimiz öpüyor. Ömer Efendimiz o öptü diye öpüyor ve hem de böyle söylüyor. Peygamber öpmemiş olsaydı ben de seni öpmezdim diyor. Salim'in naklettiğine göre Babası Abdullah şöyle diyor. 1598 numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Ana başlık hac. Resulullah, Üsame İbni Zeyd, Bilal ve Osman İbni Talha ile birlikte Kabe'nin içine girip kapıyı kapattılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Üsame bin Zeyd, Zeyd'in oğlu Üsame, Bilal, Peygamberimizin müezzini yani sözcüsü ve Osman İbni Talha, Kabe'nin anahtarlarının kendisinde bulunan kimse ile birlikte Kabe'nin içine girip kapıyı kapattılar. Bir süre sonra kapıyı açtılar. İçeriye ilk ben girdim. Abdullah İbni Ömer. Bilal'le karşılaştım. Bilal'e Resulullah içeride namaz kılıp kılmadığını sordum Resulullah'ın. Bana evet, Yemen tarafındaki iki direk arasında diye cevap verdi. Demek ki Kabe'nin içinde namaz kılınır. 1599 numaralı hadis. Ömer'in oğlu Abdullah Kabe'ye girdiği zaman kapıyı arkasına alacak şekilde dosdoğru yürürdü. Üç arşından daha az bir mesafe kalana kadar duvara doğru yaklaşır ve orada namaz kılardı. Ömer'in oğlu Bilal, Nebi Aleyhisselam'ın orada namaz kıldığını haber verdiği için söz konusu yeri tercih ederdi ve Kabe'nin içinde kişi istediği yerde namaz kılabilir. Bunda bir sakınca yok derdi. Abdullah böyle diyordu. Kabe'nin içinde insan istediği yöne doğru namaz kılabilir. Çünkü bizzat kıblenin içinde ve de bunda bir sakınca yok derdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği yapılmış olsaydı ya da Abdullah İbni Zübeyir'in yaptığıyla kalmış olsaydı belki bugün bütün Müslümanlar Kabe'nin içinde de namaz kılabileceklerdi, kılabilecektik. Ama işte Hicr'de namaz kılmak da biliyorsunuz Kabe'nin içinde namaz kılmak gibidir. Abdullah İbni Ebi Evfa 1600 numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Ana başlık Kitabul Hac 1600 numaralı hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umre ve tavaf yaptı. Sonra Makamı İbrahim'in arkasında iki rekat namaz kıldı. Makamı İbrahim'in arkasında. Yanı başına kimselerin onu görmemesi için perde vazifesi yapan biri de vardı. Adamın biri gelip bu şahsa Resulullah'ın Kabe'ye girip girmediğini sordu. O da hayır diye cevap verdi. Yani her zaman Kabe'ye girmek diye bir sorumluluk da yok biliyorsunuz. Ne hac için ne Kabe'yi ziyaret için. Ama Efendimiz işte bir defa girmiş. Abdullah İbni Ömer girmiş. Beraber Efendimiz de Üsame bin Zeyd, Bilal ve Osman bin Talha girmişler. Ama Kabe'yi tavaf eden, hac ve umre için gidenler mutlaka Kabe'ye girecekler diye bir sorumluluk da yok. Abbas'ın oğlu Abdullah şöyle anlatır. 1601 numaralı hadis Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Fetih günü biliyorsunuz Kitab-ül Hac okuyoruz Buhari'nin sahibinden. Mekke'ye gelince Kabe'ye girmekten kaçındı Peygamberimiz. Çünkü içinde putlar vardı. Sonra emretti ve putlar çıkartıldı. İbrahim ve İsmail peygamberlerin ellerinde fal oku bulunur şekilde yapılmış putları da çıkartıldı. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam Allah onları helak etsin. Allah'a yemin ederim ki bu putu yapanlar İbrahim ve İsmail'in fal oklarıyla asla fal oklarına asla iltifat etmediklerini bilirlerdi buyurdu. Yani İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın falcılıkla ilgisi yoktu ama bunlar böyle yaptı dedi Peygamberimiz. Allah onlara helak etsin dedi. Ve sonra Kabe'ye girdi ve içeride değişik yerlere giderek tekbir getirdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi ve namaz kılmadı. Haçta ise veya bir başka vakitte ise kıldığını burada biz İbni Ömer'den öğrendik. Demek ki Abbas'ın oğlu Abdullah'ın ondan haberi yoktu ya da o anda Efendimiz namaz kılmadı. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle dinimizi öğrenmeye ve hadisleri okumaya. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.